Evet, Akdamar Adası'na karşı güzel bir yer bulduk. Buldum daha doğrusu. Tek başıma yaptım. İnanmayanlar için. Şimdi kahve demleyeceğim. Şöyle göstereyim etrafı. Gayet güzel bir yer. Şurada bir kamp alanı var. Ama herhalde daha açılmamış. Oradan direkt geldim. Akdamar Adası karşıdaki. Akdamar kasabası burası. Şu gözüken karşıdaki Gevaş. Kahvemi demleyip manzaranın karşısında nispet yapacağım. Buradan herkese selam olsun. Yine Stanley'nin ürünlerinden kullanıyorum. Hayırlı. Kahve olarak Tchibo'nun Brezilya kahvesini kullanıyorum. Bir tane daha koyacağım. Ben koyu severim. Şöyle göstereyim. Tchibo'nun Brezilya kahvesi. Evet. Tüpümüzü kapatalım. Kaynamıştı çünkü. Ve yavaş yavaş, tabii ki sıcak, dikkat etmek lazım. Yavaş yavaş demleyeceğiz. Bakalım. İstediğimiz gibi yapabilecek miyiz? Karşıda Akdamar Adası var. Gerçekten çok güzel bir yer. Değişik bir hikayesi var. Yani Türk dizilerinden bozma bir hikayesi var. Doğrudur, yanlıştır. Çok şey yapmam ben. Bakalım. Yavaş yavaş süzülüyor. Şu videolara koku koyulabilse gerçekten mükemmel olurdu. Bakalım. Belki ileride o da olur. Güzel bir aparat bu. Ben beğeniyorum açıkçası. Kahvenin her türlüsü beğeniyorum zaten, biliyorsunuz. Yani ailem seyredeceği için sadece. O yüzden çok da şey yapmaya gerek yok. Zaten bildiğimiz şeyler.
Sayın ailem, kanalıma üye olun. Kanalım henüz yok ama olacak inşallah. Güzel demliyor. Yavaş yavaş. Bilmiyorum gözüküyor mu? Tabi biraz tortulu oluyor. Biraz da kaynak olmuyor açıkça söyleyeyim ama zaten ben kahveyi çok kaynak sevmem bilirsiniz. Öyle işte. Ne eksik? Tabii ki müzik eksik. Açalım müziğimizi.
Best of me, maybe set the future alight. Is it any wonder that I feel this way? Is it any wonder?
Madem reklam yapıyoruz, bu da Logitech. Buradan bunu bana aldıran Burak, Oğuz, Kerem kardeşlerime teşekkür ediyorum. Gerçekten güzel ürünlerdi. Çok az daha koyacağım. Tamamdır. Hiç yüzüm gözükmemiş olabilir bu arada. Kamera ayarını bilmiyorum. Bu tarz amatör çekimler genelde enteresan oluyor. Muhtemelen sesimi de müzikten duymuyorsunuzdur. Tabii insanlar milyonluk aletlerle belki de bu işi yapıyor ama sadece ben seyretsem de olur zaten. Sıkıntı yok. Bu arada kahvenin şu kısmını göstermek isterim. Mükemmel. Şöyle güneşte parlıyor. Nurgaz reklamı almadık ama onu da gösterelim. Ve güzel Van manzarası. Van Gölü. Mecburi hizmet yapmak için gayet güzel bir yer bence. Denizi var sonuçta.
Karşısı Akdamar demiştim. Şu dağda Erek Dağı. Bu da benim aracım. Evet, kahvenin son halini göstererek biraz sallayınca iyi oluyor. Şu hoparlörü uzaklaştıralım. Gördüğünüz gibi güzel bir kahve olacak. Şöyle göstereyim. Son olarak da beni görün. Görüşmek üzere. Evet. Cep telefonu kameramızdayız şu anda. Gerçekten çok sakin bir yer. Sadece kuş ve deniz diyelim. Deniz diyorlar çünkü deniz sesi var. Dalga yok, çarşaf gibi. Ama yine de kıyıya vurduğu o sesi yani duyuyorsunuz ama yine de yaşamak lazım. Anlatılacak bir şey değil. Elde karşıda da Akdamar Adası. Şu adanın ismini bilmiyorum açıkçası. Yani onu da öğrenmeliydim bu şeye gelmeden önce. Dediğim gibi aile içeriği üretiyorum sadece. 3-5 kişi izleyecek sadece. Zaten 5-10 dakika dayanabilirler mi onu da bilmiyorum. Bakalım, hayırlısı. Bir yudum alayım. Tadı gerçekten güzel olmuş bu arada. Yani hani evde her türlü makine var. Son yeni makine de aldım. Otomatik Philips'in makinesini. Nespresso'nun otomatik makinesi var. DeLonghi'nin hem filtre kahve makinesi var, hem kombi makinesi var. French press var. Her şey var yani. Kahve yapabileceğin V60'ına kadar her şey var. Bu gerçi V60 sayılır zaten ama ya şu ortamda içilen kahve gerçekten mükemmel oluyormuş. Ben zannediyordum ki ya bunlar işte kamp yaparken insanlar biraz atıyorlar yani. Hani ne diyeyim, kahvenin tadı ne kadar iyi olabilir ki? Yani normalde çamur gibi bir şey aslında ama böyle suyun kenarında. Tabii dostlar, aile ve dostlar da burada olmalı. Ben bunu keşif olarak hani yaptım. Sizi de bekliyorum açıkçası. Özellikle Oğuz kardeşimi, Burak kardeşimi ve Kerem kardeşimi burada istiyorum. Özellikle Akdamar Adası'nda. Gerçi gördüler herhalde onlar. Doğru gördüler. Çok pardon, gelmenize gerek yok. Görmüştünüz. Başka yere götürürüm ben sizi. Sıkıntı yok. Hadi sağlıcakla kalın. Tekrar merhaba herkese. Güzel bir manzara ve kahvenin yanında gidebilecek en güzel şey kitap. Komünist Manifesto. Yıllardır merak ettiğim, okumak istediğim bir kitaptı. Bakalım, başlıyoruz. Karl Marx'ın kısa yaşam öyküsüyle başlıyor. 5 Mayıs 1818'de Prusya'nın Ren bölgesinde Trier kentinde doğmuş Yahudi asıllı bir ailenin 7 çocuğundan biri. Ah bu Yahudiler diyoruz bu arada yeniden. Oo, çok iyi. Baba sonradan Protestanlığı benimsemiş. Bir gün herkes Müslüman olacak. Yani kıyamet kopmak için öyle bir şey olması lazım. Öyle biliyorum. Okuduktan sonra komünizmle ilgili olan düşüncelerimi de bir sonraki videoda sizlere bahsedeceğim.
Evet, artık bu gezimizin sonuna geldik. Gerçekten çok güzeldi. Vak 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 deyip duran kuşların ne olduğunu çok merak ediyorum. Bilen aşağıda yorumlara bırakırsa sevinirim. Martı dedim ama martının burada işi var mı? Hiç fikrim yok. Sığırcık diyorlar ama yani bilmiyorum. Pek bir bilgim yok. Fakat gerçekten muhteşem bir ortam. Bizim canavar da orada bakın. Ağzını açmış deniz havası alıyor. Tekrar buluşmak üzere.